Bugün bir dakika. Evet arkadaşlar. <laughs> Şaka şaka. Her neyse. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne oynayacağız Akif?
Bir ve feted oynayalım.
Ben de aklımı okudu. Aklımı okudu bu çocuk. Şaka şaka.
Ama arkadaşlar ama biz çocuğuz diye pek bir şey bilmiyoruz. O yüzden kafadan atacağız biz.
Bilmediklerimizi.
Aynen. Ama hızlı okumamız lazım çünkü süreler çok az. Bir de değişmiş oyun ya. Oyun çok kötü olmuş.
Yok etmişler oyunu.
Harbiden.
Aa!
Kim yaptı?
Aslında daha güzel olmuş ya. Yok etmemişler. Güzel olmuş.
Ya hiç dini sorular sormuyorlar ya. Dini sorular daha iyi.
Profil.
Biz dini soruları biliyoruz. Ben yani az biliyorum.
Abi burası neresi? Yok olmuş oyun.
Yanlışa bastım.
Neye basacağız? Ben tam bilmiyorum da.
Şuna basacağım.
Neye bastık?
Buna basacağım.
Ula bir dur be. Şunu alayım şöyle.
Tamam.
Dur dur.
Sonra
Uzun kampanya, kısa kampanya. Hangisini? Hangisi normal maç?
en kolay yapın.
Tamam.
En kolay bu ya. Haritayı attım kafadan yani.
Kafamdan seçtim.
Türkiye. Türkiye haritasını seçmiş.
Portekiz. Ayrı oda sohbeti.
Gece lazım.
Türkiye'nin yenileceğim aa, Türkiye'yi seçiyorsun cidden. Ne oldu? Ne diyor? Fatih Sultan Mehmet kaç kere tahta
Çıkmıştır.
çıkmıştır?
2.
Sen nereden biliyorsun?
2.
Lan öylesine attım, nasıl oldu? 2 yapacaktım.
Ne?
Allah'ım.
Adam 0 yazmış. Deli ya.
Biz 0 yazmışız. Neyin kafasını yaşıyorsun?
Ne? Biz daha doğrusu kırmızıyız yani.
Mu. Bilmiyorum, o yüzden 5 diyorum, atıyorum.
Ne dedi?
5. Abi kim? Abi kim?
Mavi.
Ben maviyim, ben maviyim.
Kim dedi? Yo sen mavi değilsin ki, kırmızı.
Ne alaka, ben maviyim. Allah Allah.
Kırmızı.
Yo ben kırmızıyım, doğru. Ben neyin kafasını yaşıyorum birader?
Deli.
İnsan ve şempanze arasındaki kullanılan fazlası kafamdan 70 ya da yok. Çok atmayayım. 8 diyeyim. 2. <laughs> Abi 2.
Biz hiçbir şey bilmiyoruz. Adamlar Türkiye'yi fethedecek, biz de
Bir yercik alamadık. 1. Artık ben de bir yer alacağım ama.
Hadi.
Ne dedi?
78 dedim.
Maşallah. Ya bak azıcık daha sallasaydım bak şuraya gelecekti. <laughs> Oduna gelecekti. Çok salladı.
Bak ya. Bari 1 deseydim, 2 deseydim, 3 deseydim, 5 deseydim, 6 deseydim, 7 deseydim.
Oldu. Ana.
4 deseydim keşke. Dur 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 dur.
Hadi.
Ben burayı fethetmek istiyorum.
Deli orası burası sakat ya.
Taş devri
Taş dedi.
kimdi? Fred dedim. Kafamdan salladım.
Oo! Oo! Melih! Melih!
Ne yapıyorsun, deli misin birader? Şu anda komik videolar arasına girdim. Neyse ya bir dur. Şimdi.
Haydi git.
Zurna, mızrak. Ne? Mızırka mı? Mızraka mı ne? Okuyamadım ya, çabuk geçti.
Bildiğiniz ki.
İşçi bayramı.
İşçi bayramı ne?
Zafer bayramı. Zafer bayramı. İşçi bayramı ne alaka?
Harbiden işçi bayramı mı? Biz.
Ne diyor? Yer almaktadır. Akdeniz dedim ya.
Abi biz de tutamadık.
Bu da bilememiş.
Neymiş Mara.
Marmara. Marmara, Marmara ne?
Ne dedi?
İkimiz de Akdeniz dedik. O yüzden kapamadı. Ben bunun kulesine saldıracağım.
Ya abi şuraya. Şuraya güçlendir.
Orası bizim zaten Allah.
Güçlendir orayı.
Cengiz Han hangi imparatorluğun kralı olmuştur?
Kalsın.
Moğolistan bir yanlış. Ama belki doğru da olabilir.
Oha doğru. Sen nereden biliyorsun ya bunu? Ben de biliyordum ha.
Bir tane neydi?
Kulesini patladım.
Bir tane çizgi film ne diyorsun? Çağırmış kuşu Ertuğrul'un Necmiye dedim.
Abi.
Doğru değildir.
Ana. Neymiş?
7.
Neden?
İkimiz de kaybettik. Şimdi ben ne yapsam? Aha mavi. Hangisi köpeklerin iletişim şeklidir? Havlama.
Aa biz bildik lan.
İyi de ben niye bunu şey yapamadım?
Nereye fethedeceksin?
Burası.
Ya abi keşke güçlendirseydim bizim yeri.
Aşağıdakilerden hangisi futbol terimidir? Blok, steps, smaç, köşe vuruşu. Köşe vuruşu herhalde.
Oo bildi. Bildi lan.
Futbol oynadığımdan biliyorum ben bu işleri birader.
Bildik mi?
Aha adamın kalesine saldırdılar. Uzun uzundur.
Bekle.
<laughs> Ne yapıyorsun? İyi gidiyoruz.
Yüzde
Pırasa. Ananas.
Ondan sonra
<laughs> Bir tane daha. Aha! Gitti gitti gitti. Adam gitti.
Uf ama yeşil de güçlü be.
Yeşil kazan. Yeşil yok edecek bizi ya. Abi ya. Abi ya. Yeşiller neden hep güçlü oluyor? Şimdi.
Bizim kuleyi geliştir.
Hayır hayır, ben bunun kulesine gideceğim. Türkiye'de 30 Ağustos'ta Zafer Bayramı. Öyleydi galiba. Oha, çarptım.
Ne dedi ki?
Zafer Bayramı. O başka bir şey bayramı demiş ama göremedim.
Ne demek? Soru ne?
Fındık bitkisinin ana vatanı hangi ülkedir? İran, Çin, Romanya. İran'dır herhalde.
İran değilmiş.
Türkiye'ymiş ya.
Oğlum Türkiye tabi.
Keşke.
Deli ya. Ha, kazandı.
En azından ikinciyim.
Abi şimdi Kara Lord'a karşı çıkalım mı?
Ya hayır ya, Karalor çok kötü.
Bence çok iyi. Nasıl biliyor musun? Arkadaşımızın yanına kule diktiğimizde arkadaşımız bizim nereye fethedeceğimizi söylüyor. Biz de fethediyoruz. Daha doğrusu arkadaşımız fethediyor.
Bunlar ne ki? Ben onu anlamadım. Dur şuraya bir şey yazayım. Kesin kaybedeceğim yazdı. Ama yazamıyorum. Niye yazamıyorum? Yazı girin diyor. Yazamıyorum.
Kesin kaybedeceğim.
Ne oldu? Bir şey oldu. Heh. Antarktika'da kaç kutup ayısı yaşamaktadır? 8. Kesin 8 değil.
Deli.
<laughs> Aa, ben tutturdum.
Oğlum.
Ben tutturdum. Ben tutturdum.
Oo, sen mi? Lan Antarktika zaten şey değil ki. Buz diyarı değil ki.
Dur, ne dedi? Antarktika'da 0 mıymış?
Evet, Antarktika'da çünkü hiç kutup ayısı yok. Çünkü orası buz diyarı değil. Tabii ki.
Bir futbol maçında sabaha yedek hariç kaç oyuncu bulunmaktadır?
Ne dedi ki? 20 de.
Dur 24. Dur. Ya abi yazamadım.
Ben 24. 20 dedim. 20 dedim. 20 de dedim.
Abi ama bak 24 yazsaydım olurdu.
Ama ben sana 20 dedim.
Olsun her neyse. En azından bu maçı kaybettik. Ben de neyin kafasını yaşıyorum. Kemal Sunal'ın kaç çocuğu vardır? 0.
Hayır.
2. Aga be.
Beyinsiz. Bari bir deseydin.
Bir deseydim ve kaybedecektim de neyse. Nazif'in gözleri yaşlı. Abi ya çok Kemal Sunal filmi izliyorum ama hiç de bilmiyorum abi ya.
Kemal Sunal izlemiyor ki sen.
Dünyanın en ünlü
Tek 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 çalın.
Bu ne? 7 dedim. Kesin tutmayacak. Ne dedim?
Tutmadı. Ben çok bilmiyorum.
Hiç benim yerimi almaya çalışmasın bu.
İnşallah.
Burayı da ben alacağım. Abi ya. Orayı da kaptın.
Şimdi
Baş çok. Ben dur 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 sallama.
Dur, bizim yerimizi güçlendirelim. Bunu bizim yerimiz. Ya bizim.
Ya kes bir de ya. Tiyatro oyununda canlandırır. Tuval, taban, kamera, sahne. Sahne diyelim bakalım. Değildir. Aynı anda.
Aa, sahnemiş lan.
Çık çık.
Çık çık.
Ya Ece kaç heceli bir...
Ne dedi?
Ece kaç heceli bir... Ne? Ece mi?
Deli bir bir.
Ha ben harf anladım.
Yok.
Harf anladım da ben.
Ya C bak E C.
Ya abi ben kulesime... Ha adammış.
Ben de anlamıyorum ya.
Ya gel Akif, tamam kaçma. Bari video bitsin be. Bu ne?
Bam bam bam. Vallahi ben.
Bu neymiş? Okuyamadım. Abi adam 100 demiş. Bu da 20 demiş.
O ne?
Okumadım ki.
Vallahi değil mi?
Adam benim kulemin ölçüsü değildir. Litre. Abi ben yaptım. He tamam. Birisini kurtardım. Aa tamam. Oldu oldu. Aa yeşil yine bunun kulesine saldırıyor. B. A. A. U. Abi bak yine benim kuleme saldırdı. Hangisi bir savunma sporu değildir? Halter, blok, karate, tekvando, blok herhalde. Abi bir tanesi gitti. Bir tane bina gitti.
Evet.
Hemen ben kendi binamı güçlendireceğim.
Ama yalnız kendi binanı güçlendirirken de soru veriyor.
Şey ya abi ya. Traile champion midir nedir?
İkimiz de bilemedik diye şey diyecek. Anladın mı?
Kendi kulemi güçlendireceğim ben. Oh.
Soru vermiyor.
Soru vermedi.
Dur dur dur.
Mavinin burasına saldıracağım. Hadi bakayım. Aşağıdakilerden hangisi sebzedir? Portakal, mandalina, nar, marul.
Ya ben bir şey yapamam.
La. Yanlış yaptım. Marul diyecektim.
Gerizekalı marula bas ya marula.
Ya marula buz çıktı. Yine kaybettim.
Ne yapalım? Bir kere de benim istediğim şeye bas ya. İstediğim yere bas.
Aşağıdakilerden hangisi müziklerle ilgili değildir? Tripod, nota, gitar. Nota ne ya? Tripod. Tripod ne alaka abi? Tripod değil.
Tripodmuş.
Tripod değil dedim ya. Tripod'a basacaktım. Ramazan aylarından
Ne dedi?
30 mudur herhalde, bilmiyorum.
30.
Okumadım ki. 30 diye sallayacağım. 33. Oley! Oley!
Ne dedi ki?
<laughs> Aha aldım burayı.
Ramazan.
Bilmiyorum ne dedi.
Ay sanki ne yapalım?
Nasıl?
Bizim kulemiz güçlü.
Ya güçlendiremiyorum. Güçlendi ki. Allah'ım delisi ya. Allah'ım delisi. İçeriklerden hangisi
Ne diyor ki?
Kafamdan salladım bunu.
Oo!
Oha! Vallahi salladım tuttu.
Oo!
Salladım tuttu.
Hey!
Evet. Aha. Mavi gitti galiba. Mehmet Şener. Mehmet Ali bilmem ne. Ya mavi gitmeyecek. Ben bilirim. <gasps> Benim kuleme saldırdı. Yunan.
Ne diyor ki?
Usus. Kafamdan salladım. Oo. Abusus. İkimiz de bilemedik. O yüzden saldıramıyor. Ha bakayım. Ben de bunun kulesine saldıracağım. İkide bir benim kuleme saldırıp duruyor. Hangi geometrik cisim? Bu abi kaya.
Ne?
Aa doğruymuş.
Ne dedi? Ne dedi ki?
Buymuş. Bir su kaç? 7 dedim. İnşallah tutar. Birmiş. Koydu adam ya.
Adam iki.
Abi ya. Kapamadım kalesini. Şimdi kendi kalesini güçlendirecek. Aha yine girdi. Sen hangisi hayvan vardır? Kaplan.
Sanırım yeşil birisi
Diyor ya. Kaplan diyor ya. Nasıl? Nasıl? Ya bana ne abicim ya? Ben bir daha oynayacağım. Ben bir daha oynuyorum.
Tamam, bence videoyu burada bitirelim. Bence video dayanmayacak.
Dayanır. Niye dayanmasın? Türküz biz. Turkish. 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 Turkish.
Ne yapacaksın? Alman mı yapacaksın? Ne yapacaksın? Tövbe.
Harbiden ben deli miyim? Niye buraya girdim? Nasıl çıkılıyor? Okey.
Azerbaycan yapsaydın. Şaka şaka. Şey varsa onu yap.
Kıbrıs. Hehe.
Hı, Kıbrıs dedik mi?
Yoktu ki. Hiçbir şey yoktu. Her neyse. Bu ne? Ada kodu. Bu ne ya? Aa arkadaşlar beraber oynamak için. Ada kodu diyor. Girelim. Girelim. Yine girelim. Yine başlayalım. Şş, gelsene. Hadi bunu sen oyna.
Ne?
Sen söyle ben basayım.
Mahmut Can.
Ana renkler ve toplamı kaçtır? Sen bunu bilemezsin.
Ne diyor?
Bas bir tanesine bas. 2 dedim. 6'ymış. Yeminle tutmadı.
Ne dedi ki o?
Ana renkler ve bilmem ne renkler okuyamadım ki. Ne diyor? Ben burayı kapmak istiyorum.
Benim istediğim yeri kapacaksın.
Orayı da o kaptı.
Benim istediğim yeri kapacak.
Kaç TL'lik Salladım 8 hadi.
Yeah!
Oha!
Ha, en yakın bizim mi?
Hı hı. Belli değilmiş. Çek bir elini kolunu. Çıldırma be Nazif. Ha ben mavi miyim? Burayı alayım. Başka neresini aldırtacağım bunu? 5 birleşik kaç birlik tanesi? Oha niye 4 dedin?
Hani benim istediğim olacaktı?
Hem sen niye okey'e basmadın, yapmaya basmadın? Ha? Bak hiç yok işte.
Ne?
4'e bassaydın tutacaktı.
E ben de 4'e bastım zaten.
4'e bastın ama sonra da sildin onu.
Yanlışlıkla sildim mi?
Hı hı. Adolf 5 0.
Tutmadı. Bizimki tutmadı. Adamınki nasıl tutuyor la? Adamınki 8.
Ne 8'i 3 dedi.
8 diye gördüm ben.
Burayı da bu kaptı. Aha. Şimdi savaş başlıyor. Bu ne? Kule ne?
Kuleleri kapat.
Ben bunu şey yapayım.
Şöyle benim silahım yok.
Aşağıdakilerden hangisi sıfar yoktur? Sarı ev.
Ben gidiyorum ya oğlum, ben canım sıkıldı, ben bir şey yapmıyorum.
Değil. İyi tamam al sen kule oyna.
Ben bir şey yok yemiyorum.
İyi tamam gelme sen gelme. Bana ne bana ne bana ne.
Bak
İki sayısının yarısının 5 katının x eksisi kaçtır? Evet. 4 dedim. 2'ymiş. Toplamaya uğraşamam kardeşim. Bunların yüzünden ne seviyor? Aşağıdakilerden hangisi yapraklarını yenir? Ispanak, yer elması, patates, mısır. Mısır dedim. Değildir. Ispanak. Oh yeah. Eyvah. Blok ve smaç aşağıdakilerden hangisi? Bir dakika şunu biraz genişletelim. Soruyu göremem ya da. Aşağıdaki... Ha, tamam. Aşağıdakilerden hangisi Türk mutfağına ait bir tatlı değildir? Tiramisu, sütlaç, bak bu herhalde. O kadar da düşünecek değilim herhalde.
Müzik. Kafamdan salladım. Bilmiyorum çünkü. Mata. Şimdi ben bunun kulesine saldıracağım. Çok kaşınıyor çünkü. Annemin oğlu neyin olur? Ne? Anneannemin oğlu neyin olur? Nerede o? Dur. Amcam. Dayım mı? Aa, anneannem diyor. Ben babaannem sandım ya. <laughs> Birisi saldırıyor. Bana saldırıyor. Muğla dedim. Kaptı bir yerimi. Neremi kaptı? Ben şimdi bunun kulesine saldıracağım. Ne diyorsa sefer nereye saldırdım abi? Benim kuleme. Hep buraya basıyorum sallarken. Oo. Oh, kurtulduk bundan da. Şimdi ben ne yapacağım? Burayı kapacağım. Saman yiyorlar. Oha! Hadi bakayım. Siz beni ne sandınız ya? Ben uzaylılara birazcık bakarım. Çok bakmam ama birazcık bakarım. Neyse artık, neyse artık. Birazcık bakarım ama artık. Yeter artık. Aa, ben bundan 100 puan daha fazlayım. Her neyse arkadaşlar, videoyu bitirelim. Eğer sevdiyseniz kanalımıza abone olup beğen tuşuna basmayı unutmayın. Şimdi videoyu kapatıyorum. Yorum yazmayı da unutmayın. Bildirim tuşuna da basmayı unutmayın. Her şeyi yapmayı unutmayın artık. Hadi güle güle. Bir dakika. Kapan yavrum. Bir dakika. Güle güle. Ama video kapanmamış. Video niye kapanmadı? Video niye kapanmadı? Sana soruyorum. Güle güle. Güle güle. Hayda, hala kapanmadı. Ben çıldıracağım. Kapan yavrum bak. Kapan. Güle güle. Bak kapanmazsan uygulamayı sileceğim artık.